E hatırla yani eskiden adamcağızın senin benimle aynı ihtiyacı yok muydu? Vardı. Güvercinle haberleşiyordu ya. Bu ne gönlü bolluk yani. Yazıyor bak delikanlı okka divit. İkindi vakti Topkapı Sarayı'nın oradan alayım seni. Kuş göçe mi gitti? Gelir mi gelmez mi? Altı saat bekliyorsun bir tane. İletildi. Hah. On iki saat sonra bir tane kuş. Açıyorsun. Kimsin? Ha. Ben ben. Senin o chatleşme hızında sana kaç tane güvercin lazım bir düşün. Bayramda kandilde tek tuşla beş bin kişiye mani gönderiyorsun ya. Onu da unutma. Bir de o maniyi kim gönderiyorsa çıksın buraya çabuk. O belli ki tek elden çıkıyor belli. Ulan bayram geliyor, kandil oluyor. Bu normal adamlar oluyor sana niyetçi. Kimse bayramın kutlu olsun, nice yıllar dilerim. Onlar kalmadı artık. Bayram gelir ellere, sevgi verir dillere. Ver öpeyim elini, elin girsin. Ne bu? Ne bu ne? Herkes mani yazıyor. Kandil kandil yanarken, sevgi bağı açarken, dın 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 dın. Ya insan ol ya. İyi bayramlar, hayırlı kandiller bitti. Keyfini çıkarın vallahi teknolojinin. Yokken çok kötüymüş. Adam üç aylık yoldan haber getiriyormuş ya. Şimdi insanlar şaşırıyor eski çağlarda savaşlara falan. Ne şaşırıyorsun? Şimdi Birleşmiş Milletler'de herkesin kulaklığı var. Bir ülke temsilcisi konuşuyor, diğerleri dinliyor. Dünyanın her yerinden insan orada. Fransa konuşuyor, Gana dinliyor, Çad, Kenya dinliyor falan. Gana'ya kimse çevirmiyor böyle. Ne oluyor ya? Kenya, Kenya. Ne oluyor? Dünyada ne oluyor? Bir kelimeyi yanlış çevirseler diplomatik sorun olur. Ne dedi lan bu Fransız temsilci diye. Düşün. Bir saniye tercüme hatasında eksikliğinle olay çıkıyor. Sen o zaman ne şaşırıyorsun orta çağa? Adam üç aylık yoldan haber getiriyormuş ya. Böyle haber mi olur? Üç aylık Eflak Boğdan elçisi geldi. Çağırın gelsin. Nedir? Yangın var. Ne zaman? Yanıyordu yani. Gideyim bakayım. Hani bir söz var, elçiye zeval olmaz. O ne biliyor musun? Elçinin tamamen kıçından uydurduğu bir şey. Çünkü unuttu pezevenk konuyu, unuttu. Mısır kralının elçisi gelmiş, çağırın gelsin. Ne dedi kral? Hangi kral? Ha kral. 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 Faruk Eczanesi. <laughs> Kral.
Senden toprak mı istiyor ya da? Ne toprağı lan? Toprak değil, hayır. Ee, elçiye zeval olmaz değil mi? Önce kıçını garanti altına alacak, ondan sonra yasla gitsin. Adamın toprağındasın. Ne konuşacaksın adamla zaten? Ne dediler? Abi sana vallahi giydirdi, ben açık. Bana zeval yok değil mi? Yok, evet. Oğlu tahta çıkıyormuş, ananı belleyecek ben. Her zaman da kurtaramıyor tabii. Kelleyi kurtarıyor, başka şeyden gidiyor. Ya diyorum ya, sen günün yaşadığın şeye dua et, dertlerine. Sen diyorsun ki mail geldi, attachment'ını açamadım. Ya adam Transilvanya'ya elçi gönderiyor. Elçiyi kazığa oturtup geri gönderiyorlar. Böyle geri geliyor herif. Ne dediler? Attachment'a bakın. Kazıkla geliyor herif. Sen küçücük aygıtla bak mücadele veriyorsun ama var bir sürü hizmeti. Bunu da öğren işte. Onu dediğim o. İşin özeti o.